Korkunç haberin adresi Antalya. Cip arızalıydı. Sürücü kontrol için indiğinde kaymaya başladı. Aracın içinde ise eşi ve kızı vardı. Cipi durdurmak için uğraşsa da başarılı olamadı. Sonrası çok korkunç efendim. Araç uçurumdan yuvarlandı. Genç anne öldü. Bir yaşındaki kız çocuğu yaralandı.
Safari aracı geri geri kaymaya başladı. Yol kenarındaki duvara çarpan araç on metre yüksekliğindeki uçurumdan aşağı böyle yuvarlandı. Otomobili durdurmak için hamle yapan babanın çabası yetmedi. Korkunç olayda anne hayatını kaybetti, bir yaşındaki kız çocuğu yaralandı. Antalya'nın Alanya ilçesinde Sugözü Mahallesi Kütürüp Caddesi üzerinde yaşandı yürek yakan olay. Emre Alıcı otuz bir yaşındaki eşi Esma Alıcı ve bir yaşındaki kızlarıyla gezinti yapmak için evden çıktı. Aile safari araçlarına bindi ancak iddiaya göre araç çalışmadı. Emre Alıcı kontrol amacıyla araçtan indiğinde freni boşalan cip rampa aşağı geri geri kaymaya başladı. Emre Alıcı aracı durdurmak için elinden geleni yaptı ancak araç önce istinat duvarına çarptı, sonra kaymaya devam etti. Alıcı yola savruldu. Safari aracı ise on metre yüksekliğindeki uçurumdan aşağı yuvarlandı. Olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Esma Alıcı'nın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Ailenin yakınları sinir krizi geçirdi. Bir yaşındaki kız çocuğu hastaneye kaldırıldı. Çocuk cerrahisi bölümünde tedavisinin sürdüğü öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.